Merhaba, hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Herakleia antik kenti hakkında bilgiler vereceğim. İyi seyirler. Herakleia antik kenti Türkiye'nin Ege bölgesinde yer alan antik yerleşim yerlerindendir. Muğla ili sınırları içerisindedir. Muğla'nın Milas ilçesine otuz dokuz kilometre uzaklıkta Kapıkırı köyünün olduğu yerdedir. Aynı zamanda Bafa Gölü'nün doğu kıyısında bulunmaktadır. Herakleia antik kenti adeta Kapıkırı köyü ile iç içedir. Kentten geriye kalan kalıntılar geniş bir araziye dağılmış vaziyettedir. Bu kalıntıların bazıları Bafa Gölü'nün içindeki küçük bir adada iken bir kısmı ise yüksek tepelerde ağaçların arasındadır. Herakleia antik kentinin bilinen tarihi geçmişi milattan önce yedinci yüzyıla kadar uzanır. Kent adını ünlü mitolojik kahraman Herakles'ten almıştır. Burası aynı zamanda Latmos Herakleia olarak da bilinmektedir. Kent, Antik İyonya bölgesi yerleşim yerlerindendir. Herakleia antik kenti Helenistik dönem ve Roma dönemine ev sahipliği yapmıştır. Herakleia antik kentinin önemli yapıları arasında Athena Tapınağı, Agora, Tiyatro, Nekropol, Bouleuterion gibi yapılar vardır. Herakleia antik kentinden geriye kalan kalıntıların büyük bir kısmı günümüzde toprağın altındadır. Toprağın üzerindeki kalıntılar ise genellikle birbirinden farklı yerlerde, yüksek tepelerde ve ağaçların arasındadır.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videoları yakından takip etmek isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.